Vircon Legal'in YouTube kanalının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde yatırım hazırlık ve süreçleri tartışacağız. Abi yatırım almak girişimcilik için...
Dur bir doğrulayayım ya.
Kardeşim benim kamerama girmediğin sürece ben akıyorum orada. Abi yatırım almak en büyük gizemlerden birisi ekosistemde. Şey gibi bir şey, sanki bir matematiği bir tekniği yokmuş da hissiyata göre ilerleyen ve böyle gizemli parçaları olan bir şeymiş gibi davranılıyor. Ama hani hem bir matematiği var hem de yapılması gereken şeyler bayağı belli. Bu bölümde istiyorum ki yatırım almanın etrafındaki sis perdesini kaldıralım.
Öncelikli olarak bence o noktada bir girişim yatırım almalı mıyım ve ne zaman almalıyım sorularını bence kendine sormalı ve onları cevaplandırdıktan sonra bu yatırım sürecine girmeli diye düşünüyorum.
Yoksa sükût hayal sonu gerçekten.
Kesinlikle öyle ve her girişimin her an yatırıma ihtiyacı olmayabiliyor ve hani size her şunu da deme şansınız var. Tamam, bu süre gelen bir iş. Hatta bence bizim ülkede en anlaşılmayan noktalardan bir tanesi de o. Bazı işler var gerçekten solopreneur olmaya, böyle bir yana indie girişim gibi olsun. İşte oradan ayda birkaç bin dolar gelsin ve bir yandan kenara dursun, ona çeşitli güncellemeler yapılsın ve işte belki birkaç yüz bin dolara, hatta belki birkaç milyon dolara kadar satılabilen öyle indie girişimlerin çok fazla olduğunu görüyoruz.
Herkes unicorn olmak zorunda değil yani.
Herkes unicorn olmak zorunda değil ve bu tip girişimler yatırım almak zorunda da değil. İlla hani yatırım alıp ekip büyütmek zorunda değilsiniz. Yani solo bir şekilde de veya iki ortakta da devam ediyorsanız öyle yani ve ayda birkaç bin dolar kazanıyorsanız ve size yetiyorsa bu şekilde devam edebilirsiniz. Yani yatırım almak bunun altın kuralı değil. Ama yatırım almak ne zaman esasında devreye giriyor? Bir işi geometrik bir şekilde büyütmeye ihtiyacı olduğunuz zaman. Şimdi bu iki şekilde olabilir. Bir, gerçekten organik şekilde bu geometrik olarak büyüyordur. Ama organik şekilde geometrik olarak büyüyorsa muhtemelen siz içeride bazı süreçleri yönetemiyor hale geleceksiniz. Ve hızlıca onu toparlamanız gerektiğinden ve bir oraya da yatırım yapmanız gerektiğinden ötürü oradaki finansmanı, oradaki işte personel alımlarını karşılamak için bir yatırım ihtiyacınız olabilir. Ya da ürününüz product market fit'i bulmuştur ve siz artık hani orada gösterdiğiniz aritmetik büyümeyi veya da büyüme hiç olmayabilir. İlk customer zamanında da yatırım alınabilir. İlk fikir aşamasında da alınabilir. Ama hani genel tipik olanı anlatıyoruz. Onu o hale döndürmek için yatırım alırsınız. Ve gerçekten bu işin de doğru zamanı, doğru anları var. Yani her aşama için küçük veya büyük olabilirsiniz. Bu da ne demek? Yani belki siz bir çekirdek aşama yatırıma çıktığınız zaman sizden çekirdek aşama yatırımlar için sorulan sorular sizin için fazla küçük gelebilir. Veya siz seri A yatırıma çıkacaksınızdır. O seviye bir rakam istiyorsunuzdur yani en azından. Ama daha ürününüz product market fit'i bile bulmamıştır. Bu yüzden girişimin Neden yatırım istediğini, yatırım istedikten sonra hani bu yatırımı niçin kullanacağını ve kendinin en azından hangi aşamada olduğunu, işte ben satış mı yaptım, ürünümü geliştirdim, fikir aşamasında mıyım, ona göre uygun yatırım türlerini belirlemesi gerekir diye düşünüyorum.
Ve bu trend de dönemsel çok değişiyor. Bu döngüyü biz aşağı yukarı 8. senedeyiz ekosistemindeki. Belli dönemlerde belli şeyler daha çok tutuyor. Şey döngüsü bence çok gözlenebilir durumda. Bazı dönemler hikaye daha çok satıyor. Girişimci hikayesini anlatıyor, hayallerini anlatıyor, işin potansiyelini anlatıyor ve çok daha kolay yatırım buluyor. Dünyadaki ekonomik çekilmenin olduğu dönemlerde de konu tamamen metriğe dönüyor. Bazı toplantılar var ki full hayal konuşuyorsun.
Kesinlikle.
Bazı toplantılar var ki bayağı kağıt kalem hesabını açıp işte Customer Acquisition Cost'un kaç, toplam erişilebilir marketin kaç gibi bir sürü veri üzerinden tartışma yapıyorsun.
Kesinlikle ve son dönemde şey de görüyoruz. Mesela Covid döneminde şöyleydi. Abi potansiyel mi var? Bas parayı. Neden? Çünkü devletler bir yandan da hani ekonomiyi canlı tutmak için anormal sıcak para veriyor merkez bankaları ekonomiye. Faizler düşük. Faizler düşük olunca finansal enstrümanlardan bu parayı değerlendirme ihtimali düşüyor girişimlerin veya yatırımların daha doğrusu. Bunun değerlendirme düşük olunca da burada iyi bir risk dönüş oranı var deyip buraya yüklendiler ve biraz da hani girişim değerleme enflasyonuna yol açtı pandemiyle gelen o 1-2 yıllık süreç. Biz böyle neredeyse her hafta yeni bir unicornlar çıkmaya başladı dünyada da. Hani o da inorganikti. Gerçekten hani sağlıklı bir büyüme değildi, sürdürülebilir değildi ve zaten orada unicorn olup iş modelini temellendirememiş, kâra geçememiş kişiler bir süre sonra işten çıkmaya başladılar ve yavaştan şirketler işte bu sene görüyoruz. Hepsi %10'unu, 15'ini layoff'lar yapmak istiyor. O zamanlarda bu aldıkları yatırım tutarı kadar şu anda değerlemesi olan birçok şirket var. O sebeple gerçekten bir yandan şey önemli kesinlikle. Yatırım buluyorsan al derler. Ama hani yatırım alıyorsan da hani oradaki değerlemeyi iyi belirlemek lazım ki hani bir sonraki yatırım turunda işler daha da ciddileşirse o değerlemenin aynısı olmak ya da daha aşağısında olmak gerçekten görüntü olarak kötü bir durum diyebiliriz yani.
Tabii canım, hem moral bozuyor hem hukuken de problemli olabilir. Buna yönelik sözleşme maddelerin olabilir. Sırf o yüzden seyrelmen gerekenden daha fazla seyrelebilirsin. Bu iflaslar da çok kalp kırıyor açıkçası. Şeyleri görüyorsun çünkü çok yükselen girişimler birden patır patır dökülmeye başlıyor.
Hı hı.
İnorganiklik deyince iki dönem daha aklıma geldi. Biri kripto boom'u. Kripto marketindeki hareketlilikle beraber bu işin etrafında şekillenen startuplara da çok büyük bir izzet ikram oldu. Artık böyle şeye döndü. İş mi yapıyorsun? Kripto mu var içerisinde? Take all my money. Al abi.
Aynen.
Kaç? 3 milyon dolar mı?
Sonra kripto mu abi ben almayayım falan böyle.
Hadi.
AI mi falan böyle yani oraya geldi hani konu.
<laughs> Şimdi AI hype'ındayız sanırım.
Hı hı. Bence hiçbir zaman bu surf yapıyorsan bu dalgayı kaçırmamak gerekiyor. Ama bir yandan da böyle her seferinde de hop oradan oraya oradan oraya değil de hani bir dalganın üzerinde de kıyıya kadar da gitmek gerekiyor. Aa, arkadan sürekli nasıl olsa yeni dalga geliyor deyip hani böyle bırakıp başka dalgaya atlamamak gerekiyor diye düşünüyorum.
%100 öyle. Bir tane daha inorganik hareket. Dönemsel Çok zengin yatırımcı girmesi piyasaya.
Hı hı.
Süper melekler. Mesela Hasan Aslanoba dönemini hatırla.
Hı hı.
Herhalde 100 küsur yatırım yaptı.
Evet. Evet.
Ve hani artık şey muhabbetleri oluyordu. Pisuarda yatırım aldım ben seviyesine gelmişti konu.
<laughs> Ya
O yaz çok fenaydı. 2016 yazı hiç unutmuyorum. Yani her yer yatırımda artık şey oluyorduk.
kesinlikle.
Gece gündüzümüz birbirimize karışmıştı.
Aslanoba gibi insanların bence varlığı ekosistemler için çok değerli.
%100.
Çünkü birden gerçekten belli bir aşama yatırım tutarını çok hızlı bir şekilde doldurabiliyorlar. Ama orada da şöyle bir sıkıntı oluyor bence. Ya bu biraz da nasıl desem huni gibi yukarıdan böyle hani fikir aşamasında olanlar başlıyor. Sonra ürün çıkarabilenler, sonra işte atıyorum 500 bin, 1 milyon dolar arası yatırım alabilenler, oradan da artık böyle hani 5 milyon dolar, 10 milyon dolara gidenler, hani en aşağıdan o damlayacak. Ama Türkiye'de bu özellikle, bu arada bu Avrupa'da da bir sıkıntı ama bizde ekstra bir sıkıntı. Çekirdek aşama yatırımlarında hiçbir sıkıntı yok.
Çatır çatır alıyor herkes yatırım.
Çatır çatır 100 bin, 200 bin, 500 bin hemen geliyor. Aslanobanın zamanında 500 bin aralığı 501 milyon, 2 milyon aralığıydı hatta, böyle hani hemen veriliyordu. Ama bir sonraki mesela 1 milyon dolar aldı girişim. Belli bir aşamaya getirdi. Onu artık bir sonraki de aşamaya getirmek için 5 milyon dolar belki alması gerekiyor. Ama hani Türkiye'de o 5 milyon doları alabilecek kurum sayısı çok az olduğundan ötürü orada çok fazla problem oldu ve diğer tarafta da şişkinlik olduğu için biraz da hani bu yatırımlar sebebiyle.
Bence de seri A, seri B tıkanıyor orada.
Ya mesela şu anda her yerde GSF kuruluyor. Herkes böyle GSF açıyor. Olumlu bir şey mi? Olumlu bir şey. Ama bir yandan da hani 50 tane GSF olacağına 30 tane olsa ve o 20 tanesi o 5'i birleşip böyle hani 4 tane devam yatırım yapan bir yer haline gelse bence çok daha faydalı gibi bir durum var. Tabii GSF illa hani küçük aşama yatırım yapmak zorunda değil ama genelde hani öyle yapıldığı için söylüyorum.
%100 öyle. Çok yüksek para da toplamıyorlar güncelde kurulanlar. Dolayısıyla böyle bir seri B'ye gireyim, seri C'ye gireyim, yatırdığım girişimi bir sonraki turda 1 milyon dolar daha koyayım, içeride seyrelmeyeyim pozisyonuna girmiyorlar.
Hı hı.
Şeyi çok görüyoruz. Belki güvenmemekten, belki farklı sebeplerden VC'ler güncelde devam yatırımı çok fazla yapmıyorlar.
Yapmıyorlar. Ya da kendileri girdikleri şirkete yapıyorlar daha öncesinde. Yani hani halihazırda yatırımı olan şirket varsa hani onun iyi gittiğini düşünüyorsa kendisi girebiliyor. Hani yoksa sonraki follow-up turlarda biraz daha geride durduklarını gerçekten söyleyebiliriz.
Şey nasıl oluyor abi peki? Bir şekilde bir para ihtiyacını tespit ettin. İyi kötü bir değerlemeye de karar verdin. Belki değerleme metotları üzerine bir videoya da ihtiyacımız var. Ama dedin ki işte benim şirketim 2 milyon dolar değerlemeli. Bana da 200 bin dolar para lazım. Nasıl bulacağız bunu?
Ya orada belli başlı yerlere gidilebilir. Gerçekten bunlar nedir?
Bir hızlandırıcı programlarına başvurulabilir. Yerel veya global. Bu arada gerçekten dediğin gibi değerleme için de farklı yöntemler var. Ama şunu söylemek lazım. İlk yatırım alınırkenki değerleme tamamen ikna yeteneğine bağlı.
Bence de ilk turun günahı olmaz dedikleri o yüzden ben.
Yani bu 1 milyon mu olacak, 50 milyon mu olacak? Tamamen ekibe, iş potansiyeline, ekibin onu yürütebilme potansiyeline bağlı olabilecek bir şey.
Yatırımcının da bu hikayenin ne kısmına inandığını.
Kesinlikle, çünkü aynı iş yani birebir aynı insanlarla yapılsa bile direkt çekirdek aşamasında 30 milyon dolardan da 300 bin dolardan da değerlenebiliyor yani. Yani bunu gördük. Yani o yüzden ben
Ki dönem de çok fark ediyor. Yani bazı işler var, bir yatırımı kapatıyor. 2 ay sonra girse o yatırım turuna dünyanın genel akışı sebebiyle o parayı bulma ihtimali yok. Dolayısıyla şans faktörü de çok yüksek.
kesinlikle öyle ve yani yatırım turlarında biz böyle hype train'i çok fazla görüyoruz ve kullanıyoruz da diyeyim. Yani mesela birisi bu anlamda ivmeyi almışsa arkasına, oradan bir commitment geliyor, buradan bir adam para gönderiyor, işte sürekli iyi giden bir şey var, bir yandan iş büyüyor. Aa ben de kaçırmayayım falan modunda çok fazla yeni yatırımcı da gelebiliyor. Bir anda böyle hani abi biz de girelim bak bir şey var falan böyle hani bu her yerde hayatın olan bir şey, nasıl desem iki arkadaşın arsadan böyle hani para kazanmış olsa abi yeni arsa var derse mesela, aa ulan kaçırmayayım ben de vereyim dersin, aynı şey girişimler için de geçerli yani.
%100 şeyle konuşmuştuk. Çıta yükseltenler kaçıncı bölüm hatırlamıyorum ama Gaye gelmişti Finberg'den. Amerika'daki yatırım ekosistemi ve Türkiye'yi karşılaştırdığımız bir sohbet ettik. Şeyden bahsetti. Amerika'da gerçekten iyi yatırım turlarında yatırımcılar birbirine giriyor, kapışıyor. O turun içerisinde olabilmek için.
Aynen.
Bizde çok olmuyor. Birkaç girişimin genellikle follow-up yatırımlarında görüyoruz.
Hı hı.
Ama Amerika'da trend o kadar ona dönmüş ki artık VC'ler kendi beğendirmeye çalışıyor.
Ya First Batch'te mesela onu çok görmüştük. Böyle First Batch'i yatırım aldığı zaman da birçok mesela yatırımcıyı reddetmek durumunda kalmıştı.
Hala bana yazanlar var.
Evet.
Biz de girecektik o tura diye.
Gerçekten ve işte şöyle bir durum da var orada. Mesela alınsaydı da denilebilir ama işte o zaman da bir oversubscribe olma durumu var. Değerleme de artmazsa aynı şekilde az önce dediğimiz problemler olabildiğinden ötürü bir yerde de okey benim şu an 18-24 ay ihtiyacım bu şekilde, oraya doğru götüreyim denilebilir. Ve işte bunlar accelerator'lar olabilir, melek yatırımcılar olabilir zaten ve hani çeşitli erken aşama yatırım yapan venture capital'lerden hani farklı farklı durumlara kadar olabilir. Tabii bunlara böyle hepsine başvurmak için girişimin genelde bir pitch'inin hazır olması, <laughs> öyle deyince pitch'inin
<laughs> <laughs> Jon Snow gelmeli.
ya girişimin bir anlamda hani pitch dediğimiz yatırım sunumunun hazır olması, onun hazırlanması gerekiyor ve son dönemde bu arada çok fazla şeyi de görüyorum. Bu özellikle hani bir yandan da Rüştünü ispatlamış girişimler için de oluyor tabii. Investment memo'lar da neredeyse hani pitch'in önüne geçmeye başladı. Böyle küçük böyle hemen o investment memo'ya bakayım, one pager'ı okuyayım. Nedir ne değildir. Çünkü attention span dünyanın her yerine düştüğü gibi yatırımcılarda da düşüyor ve yani her gün emin olun hani o kadar fazla mail alıyorlar ki hadi ben yarım saat bunun sunumuna ayırayım diyemiyorlar. Tabii ki ekipler var. Hani onlara da elene elene gidiyor. Ama gün sonunda o attention span düştüğü için olabildiğince investment memo özellikle erken aşamalarda kullanılabilen de bir şey haline geldi. Nedir? Kime yatırım yapacağım? Hangi iş modeli? Nasıl para kazanıyorlar? Ekip kim? Tamam, okey. Ne kadar arıyorlar? Mantıklı falan gibi bir duruma da geliyor.
En azından o ilk fazı geçmek gerekiyor. Çünkü o da kendi içerisinde bir piramit yapısı. Dediğin gibi bir hani associate'ler etrafta bakıyor, birilerini avlamaya çalışıyor. Bir yandan önüne hazır gelenlere bakıyor. Çünkü şey mailleri de çok fazla. İşte bana bir 5 milyon dolar atın, benim müthiş bir fikrim var, size de söyleyemem. Onlar eleniyor.
Aynen.
İçerisinde elle tutulabilir işler geliyor. Değerleme kontrol ediliyor. Ekip anlaşılmaya çalışılıyor. İş modeline bakılıyor. Bir sürü konu var orada. Dolayısıyla o hengameden sıyrılman gerekiyor. Bir yandan da senin söylediğin attention span problemi var. Zaten sana ayırabileceği çok az bir zaman var. Bir yandan kendi girişimlerinin de problemleri devam ediyor. Onlara cevap vermeye çalışıyor.
Kesinlikle.
O yüzden bu kaosun içerisinde senin ayrışacağın bir şeyler yapman gerekiyor. Bu çok iyi bir pitch deck'li olabilir. Dediğin gibi bir investment memorandum hazırlayıp bak abi hani benim özetim bu. İlerleyelim bir sonraki aşama diye olabilir. Bir üçüncüsü de belki araya bir tanıdık koymak olabilir. Bu senin söylediğin accelerator'lar gibi de olabilir.
Hı.
Ya da işte fonu tanıyan birisine destek rica edip o işte o soğuk e-postayı bir tık daha yumuşatmak gerekiyor.
Kesinlikle öyle ve şey de söylemek lazım gerçekten. Bölge bölge yatırımcıların davranış tarzları farklı oluyor. Yani Asyalıların insan ilişkilerini bazen umursamayıp böyle tamamen return potansiyeline baktıkları da oluyor.
%100 öyle.
Amerikalılar hiç çaktırmasalar da bayağı close circle dışına çıkmadıkları, yani en azından bir referansla içeriye belki o close circle'a yatırım girişimi aldıkları oluyor. Avrupalılar ise böyle daha çok böyle hani biraz daha hantal, birkaç ay sürebilen böyle hani inceleme, karar verme süreçleri olabiliyor. Derken ya veya ne bileyim Ağustos'ta bir Orta Avrupa'dan bir girişime, bir yatırımcıya mail atsam muhtemelen cevabını Ekim'de alırsın gibi
Aynen. Sırf tatil dönemleri de olabiliyor.
durumlar da olabiliyor. O yüzden de hani hepsinin dinamiklerini bilmek, hepsine özel bir şekilde çalışmak gerekiyor diyebiliriz yani. Peki Mümtaz, bir mesela girişimin bu anlamda yatırımcılara göndereceği memoda, pitch'te sence önemli olan, dikkat etmesi gerektiğini düşündüğün şeyler nedir?
Abi ben hiç sevmiyorum pitch deck'leri. Samimi fikrimi söyleyerek başlamak istiyorum. Çünkü çok birbirine benziyorlar. Orada ayrışmaya çalışırsan çok temel bir şeye karşı çıkmış gibi oluyorsun. Dolayısıyla çok yenilikçi bir şey yapmana da imkan sağlamıyorlar.
Abi cringe de olabiliyor ayrışmak bu tip şeylerde. CV'ler bunun çok güzel örneği yani.
%100.
Genelde hani CV'den ayrışayım, farklı bir şey yapayım diyenlerin %90'ı cringe bir şey yapmış oluyor.
Cringe bir şey yaramadı. Aynen. O yüzden hani böyle o oyunu gene oynamak zorunda kalıyorsun. Dolayısıyla temel şey gibi başlıyor. İşte işi anlatan bir ilk sayfa. Yani ne yapıyoruz biz temelde? Sonra bence kıymetli olan ekip. Özellikle erken aşamalarda.
Üçüncüsünde şey çok devreye giriyor. Ben sevmeyen taraftayım ama her yatırımcıyla konuştuğumda da buna tapıldığını görüyorum. Dolayısıyla galiba buna ihtiyacımız var. İşin potansiyelini görebilmek için pazarı anlamaya çalışıyorlar. Dolayısıyla hani bu TAM SAM SOM'a çok takılınıyor. Biri bütün pazar, öbürü senin erişebileceğin kısmı, üçüncüsü de senin hedeflediğin, içinden almaya çalıştığın kısım. Bunu anlatmak onların gözünde çok kıymetli. Çünkü bir, o pazar metriklerini bulup araştırmak çok zor. En iyi pazarını sen kendin bulabiliyorsun. İki, hedeflediğin orana göre işin unicorn potansiyelini anlamaya çalışıyorlar. Buna hatta outlier return potansiyeli diyorlar. Yani sen bu pazarı ne kadar değiştirebilecek potansiyele sahipsin? Bu yaratıcı yıkımı ne kadar gerçekleştirebileceksin? Dolayısıyla pitch deck'lerde pazar slide'ı çok kıymetli olmaya başladı.
Ben de bu arada hani olumsuza yakın taraftayım. Çünkü nasıl hazırlandığımı bildiğim için mesela ne bileyim hijyenik ürünler satan bir startup diyelim. Amerika'daki bu sektör ne kadar bakıyor? 150 milyar dolar falan böyle. Bence çok bir şey ifade etmiyor.
Aynen.
Hani
Bunun da ne kadarını? %1'ini alsak falan.
%1'ini alsak falan gibi yapılıyor genelde. O yüzden bence de çok bir şey ifade etmiyor. Ama isteniyor ve genel teamül olmuş. Ama en azından baktığında belki şey denilebilir. Aa tamam, bir fikir veriyor gerçekten, bu girişim unicorn olur mu yani? Hani hangi pastanın bir dilimini yemeye çalışıyor gibi bir soru aslında.
Öbür türlü şey gibi de oluyor çünkü başıboş köpek gibi bir hissiyat da oluyor. Ne hedeflediğini bilmiyor ya da geliyor ucu.
Hı. Ya satış yapan bir girişimse bence sunumun içinde veya dışında unit economics metriklerinin de kıymetli olduğunu düşünüyorum ben. O da ne demek? Gerçekten bir müşteri elde ettiğin anda o müşteride hayatın boyunca, müşteriyle şirketin ilişkisi devam ettiği boyunca ne kadar para kazanabilecek ve bu kazanabileceği paranın elde etme maliyetine oranı.
Zaten şey gibi bir şey ya, para çok amel eğrisi var orada. Sen bu metrikleri doğru düzgün koyabilirsen yatırımcı şunu görüyor. Ha evet, bu girişim 1 milyon dolar harcarsa ortalama bir müşterisinden 7 milyon dolar kazanacak. Dolayısıyla ben buna para basayım ki bu para kazansın. Bu para kazansın ki şirketin değerlemesi artsın. Bu matematiği çok net görebilecek.
Aynen öyle. Ya çünkü tam dediğin gibi gerçekten mesela hani hakikaten customer acquisition cost'unu 3 katı 4 katı bir LTV varsa bu anlamda hani bu şu demektir. Ben buraya 500 bin dolarlık bir yatırım yaparsam, hani çok kabaca tabii ki her zaman hayatta böyle çarpanlı gitmiyor işler <laughs> ama daha bunun return potansiyeli daha rahat kafada canlanabiliyor. Ya önemli olan gerçekten şunu söyleyebiliriz. Yatırımcı erken aşamaysa hani ekip daha önde. Ekip her zaman çok önde tabii ki. Ama hani biraz daha böyle artık rakamlar 1 milyon dolarların 2 milyon dolarların üzerine çıkmaya başlarsa bu sefer ekip slide'ı aynen sona doğru geliyor ve metrik de yani ben nasıl bir iş modeli var, nasıl para kazanmaya çalışacak, o da önemli.
Ekip slaytı sona doğru geliyor.
Bunlar ekibin neden önemli olduğu şu: girişimci gerçekten iyiyse, gerçekten tuttuğunu koparan bir tipse O anki iş modeli yanlış olabilir. Çok fazla gördüğümüz bir şey. Yatırım aldığı fikir, hipotez çözülebilir. Başka bir şey olabilir. Dünyadaki trend değişebilir. Ama elde olan sermaye ile birlikte çok hızlı aynı teknolojiyi başka yerlere adapte edebilir. Yani bir yandan da aslında buna bet etme gibi bir durum oluşuyor.
Tabii canım, pivot etmeyen girişim çok az zaten. Etmiyorsa da çok büyük bir problem.
Hı hı.
Çünkü koşullar durmadan değişiyor. Sen de çok uzun bir maratondasın.
Hı hı.
Orada koşullar yeni sahneyse senin için hep ona göre adapte olman gerekiyor.
Kesinlikle. Ve gerçek anlamda yatırım aldım diyebilmek için tabii bütün sözleşme süreçlerinin falan tamamlanması gerekiyor. Ama hani bu yatırımcıyla görüşmekte hani önce tabii ki verbal commitment çok önemli hale gelse de en azından bunu bir yazılı hale olması, hard commitment olması bu yatırım turunun genel olarak kapanması için de çok önem teşkil ediyor diyebiliriz yani o sunumdan gelen süreçte.
Şey konusunda ne düşünüyorsun? Çok temel bir inanış ayrımı var. Bazı pitch deck'lerde istediğim para ve değerleme slide olması bekleniyor. Bazılarında tam aksine koyulmaması isteniyor.
Hı hı.
Şey oluyor. Koysan niye koymadın diyorlar. Koymasan koysaydın keşke diyorlar.
Hı hı. Abi ben değerlemeye değil ama istenilen paranın koyulması gerektiğini düşünüyorum. O da neden? Hakikaten bir parayı koydum ve o parayı nasıl harcayacağım? Yani bu capital expenditure dediğimiz kısmı olması lazım. Onunla da birlikte değerleme olabilir olmayabilir. Onun sebebi biraz da şu. Yani ben seninle bugün toplantı yaptım. Sen benim için stratejiksin. 20'den verebilirim. Sonra Ahmet'le Mehmet'le yaptım. Aa, o benim için olmasa da olur ama belki yani 30'dan giriyorsa girsin de diyebilirim. Biraz böyle işleyen bir süreç. Bazen tabii hiç böyle yapmayıp abi bizim 30'dur. 30'dan 3 milyon dolar alıyoruz. %10 vereceğiz. 10 kişi giriyor. 1 1 1 1 dediğimizde oluyor. Bu artık hani biraz da hani o anki girişimin becerisini ve potansiyeline göre değişebilen bir süreç olduğunu düşünüyorum yani.
Çok değişkenlik oluyor.
Evet.
Gerçekten şey görüyorsun. Aynı tur içerisinde değerlenmesini 15-20 milyon dolar arttıran girişimler bile görüyorsun. O gerçekten arz talep konusu.
Kesin.
İnsanlar yükleniyorsa onlar da seçim yapmakta çok zorlanıyor.
Hı hı.
Artık stratejik olarak seçimler bittikten sonra da bari parayı yükselteyim, en çok parasını veren gelsin içeri diyor.
Hı hı.
Haklı da bir yandan.
Ben de öyle düşünüyorum. Ya bir zamanların bu arada şeyde değinmekte fayda var. Çok fazla geyiğidir ama artık hani kalmadı diye düşünüyorum. Umuyorum en azından. Yatırımcıyla NDA imzalamak isteyen girişimci profili. Yani böyle biz mesleğe başladığımızda sanki yani çok karşılaştığımız bir şeydi. Ha, benim fikrim var falan ama artık hani gerçekten
Hiç azalmamış abi, şeylerde görüyorum işte çıta yükseltenler bölümünde her yatırımcı bu konudan serzenişte bulunuyor.
hadi ya.
Hala geliyormuş.
İlginç. Yani çünkü nasıl desem belki hani ChatGPT'ye doğru bir prompt verdiğinde bile hani sana 10 tane yeni iş fikri veriyor. O yüzden iş fikrinin değil de hani hakikaten onu nasıl icra edebileceğini çok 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 daha önemli olduğu bir şeydeyse hep böyleydi ama hani bu önem gittikçe daha artıyor. Hani o yüzden fikir gittikçe önemli olduğu case'ler de var. Özellikle IP related şeylerde ama gerçekten onun dışında çok daha önemsiz bir hale geliyor. Hala olmasını umarım onu yapmasınlar.
Buradan azalarak bitmesi temennisini tekrarlayalım o zaman.
Herhangi bir girişimci, herhangi bir yatırımcıyla görüştüğünde işte benim fikrim çok değerli, bir öncesinde NDA imzalayabilir miyiz demesin. Çünkü yani sizin gibi 1000 kişi var ve yani o adam belki yatırımcı girişimciyle NDA imzaladığında hepsine o kadar zaman ayırsa zaten hani işin içinden çıkamaz, tek işi NDA imzalamak olur gibi bir durum var yani.
Muhtemelen öyle olur. Abi peki şey ne? Şimdi bir yatırım turuna çıkıyorum ben. Buna bir zaman harcayacağım. En ihtimalle birkaç ay sürecek ama 6 ay bir sene süren yatırım turları bile oluyor. Ben bu yatırımı aldığımda ne kadar bir süre bu para bana yetmeli?
Hı hı.
Ya da runway dedikleri bu konu nasıl gerçekleşmeli?
Ya şöyle oluyor. Bunun altın bir kuralı olmamakla birlikte genelde bunun ideal süresinin 18 aylar civarı olduğunu söyleyebiliriz. Ya bu ne kadar daha fazla olursa bu sefer şey yapmaya başlıyor. Yani bu girişim hızlı büyümeyecek mi? Yani bana aldığı parayı 3 yıl neden bunu derler aslında? Yani, aldım abi bak 3 yılda kullanacağım dese iyi bir şey gibi gözükebilir dışarıdan. Ama değil. Çünkü bu şu demek oluyor. Ben yavaş yavaş büyüyeceğim. Çok para yakmayacağım. Hani kıyı kıyı büyüyeceğim.
Kıyı kıyı büyüyeceğiz biz.
Onu istemiyorlar. Hani dediğim gibi o aritmetik değil de geometrik büyüme olsun diye <laughs> hızlı para yakmanı istiyorlar. Ama bu 18 aylarında böyle hani 12'nin de altına düşerse bu sefer de acaba fazla mı gaza basıyoruz? Biraz da böyle hani araba dengeli mi olsa sağa sola çekiyor olmasın <laughs> diye bir yandan da ideal dengesi var. Ama bunun genel olarak 18 aylar civarında. Bazen bunun para bulunamayan dönemlerde, böyle daha sıkışık olduğu dönemlerde 24 aya uzatılan, çok fazla para arzının olduğu dönemlerde 12 aya düşürülen tarafları oluyor. Ama her türlü bu civarda olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bazen şu da gerçekleşiyor. Diyelim 18 aylık runway aldık. Bitiyor para. 16. ayındayız. 2 ay kaldı. Bu 2 ay olmasın, bir para sıkıntısı yaşanmasın diye girişim senden diyor ki Mümtaz bana bir 250 bin dolar versen, 500 bin dolar versene. Neden? İşte bu runway'i en azından bir 4 ay daha uzatayım, 6 ay daha uzatayım ki bir sonraki yatırım turuna kafam daha rahat çıkayım. En azından şu metrikler bir belli olsun. En azından bir içeriği bir tam organize edeyim.
Çünkü tam zamanlı iş. Yani yatırım turuna bir başlayınca gidiyor bütün zamanın.
Evet. Kesinlikle öyle.
Yani şeymiş bu arada ortalama. %4'lerde falanmış. Her görüştüğün 100 VC'den 4 VC ile en son el sıkışabilir hale geliyormuşsun. Ki eminim bu Türkiye'de bence daha da düşüktür.
Daha düşüktür.
Öyle bakınca bayağı ciddi iş bu. Dünyanın her yerinden bir sürü insana anlatıyorsun, bir kere de anlatmıyorsun.
Belki farklı time zone'larda oluyorlar.
Farklı time zone'larda ve atıyorum associate ile görüştüm, bir daha görüşmek istiyorlar, bir daha görüşmek istiyorlar. İşte due diligence yapmak istiyorlar, evrak seti istiyorlar, onu istiyorlar, bunu istiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla hani founder'ın birkaç ay kendi kapatması gereken bir süreç bir yandan da.
Kesinlikle. Yani o yüzden hani Bu ciddi emek verilecek sürenin tam başlayacağını hissetmemiş olabilir. Oraya hani gelmek için 1-2 ay olabilir. Yani bunu uzatmak için ekstra yatırım aldıkları oluyor. Bunları da genelde böyle bridge round ismini veriyoruz. Bir hazırlık sürecine bayağı değindiğimiz güzel bir video oldu Mümtaz. Yani hani senin de ağzına sağlık.
Ağzına sağlık Okan.
En azından hani nasıl pitch yapılır, nelere dikkat edilmesi gerekir. Yani işin hukuksal boyutlarından ziyade biraz böyle business kısmına, girişimcilik tarafını da konuşmuş olduk.
Girişimci tarafını konuşmuş olduk. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Hadi sen bitir bu videoyu madem. Dur, aşırı burnum kaşındı.
Bitir abi.
Bitir abi, bitir usta. Niye bu kadar burnum kaşındı?
Bu videoda girişimcilerin yatırım almak için dikkat etmesi gereken kısımlardan genelde hukuksal olmayan daha businessvari konulara değindik. Bizi takip etmeyi, YouTube hesaplarımızı ve diğer sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Oldu mu? Bu videoda yatırım almanın hukuksaldan da ziyade businessvari konularına daha değindiğimiz bir içerik çıkarmış olduk. Bizi takip etmeyi, sosyal medya... Yok. Sen kapat işte ya, kapatamam.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda yatırım etrafındaki hukukiden çok girişimcilik detaylarını konuşmuş olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın.
Görüşmek üzere.